Harika. Çok güzel bu haber. Yarın öğleden sonra görüşürüz o zaman.
Ne oldu, haberleri güzel galiba?
Güzel ne demek Manami, harika. Bu iş dünyası dergilerinden bir tanesi bu ayki sayısını yeme içme sektörüne yatırım yapan iş adamlarına ayıracakmış.
İş adamları. Ve tabii ki Ferit Aslan'la röportajı yapmak istiyor, öyle mi? Ay bu çok güzel Nazlı, bizim için harika bir reklam olacak.
Hem de nasıl? Yarın gelecekler, hem röportaj yapacaklar hem fotoğraf çekimi. Biz de bu bahaneyle reklamımızı yaparız. Bu dergiyi bütün iş dünyası okuyor. Yani tam bizim restoranda müşteri olarak hedeflediğimiz kitle.
Süper. Ama önce bence sen Ferit'i ara. Yarınki programı ayarlasın. O gelmezse anlamı olmaz.
Aramam lazım değil mi?
E herhalde. Sen niye öyle yaptın? Aa, yoksa yine karı koca tartışması mı?
Keşke öyle olsa. Manım ben Ferit'in doğum gününe Ferit'in bütün arkadaşlarını toplamak istedim ya.
Evet.
İşte yanlışlıkla Ferit'in eski sevgilisini de çağırmışım.
Aa.
Aramız biraz limoni, tuzlumsu, garip bir tat.
Ay. Bu çok fena olmuş.
Olsun, aramam lazım ama haklısın. Sonuçta restoranın başarısı her şeyden önce gelir.
Nazlı, hala Ferit'le konuşamadın mı sen?
Toplantıda sanırım. Döner birazdan o bana.
Tamam.
Günaydın.
Hah, hoş geldiniz. Sizi bekliyordum, ben de bir şey söylemem lazım size.
Bizim de sana söylemek istediğimiz bir şeyler var ama önce sen söyle.
Bu Pelin var ya, Ferit'in eski sevgilisiymiş.
Ne?
Ya.
Ay sen niye hiç şaşırmadın acaba Asuman?
Ya ben biliyordum, bu Deniz'in evine geldi de. Orada gördüm. Deniz de zaten sonra söyledi Ferit'in eski sevgilisi diye.
Pelin'in ne işi varmış Deniz'in evinde?
Kızım bunların hepsi birbirini tanıyor. Zengin bunlar. Bunların böyle ayrı ortak bir network var yani. Ama tabii ne konuştular o kadarını bilmiyorum. Deniz de her şeyi anlatmıyor bana.
Ay kızlar. Ya bu Deniz sakın kıza söylemesin evlilik şeysi sahte diye.
Yok ya, söylemez. Niye söylesin ki?
Ay ne bileyim Nazlı ya, insanların sağına soluna artık güven olmuyor ki. Söylemez değil mi Asuman?
Yani bence siz Deniz'den korkup çekineceğinizi asıl o Pelin'den korkun. Ben hiç sevmedim onu. Ondan böyle iğrenç bir enerji alıyorum. Kesin o kadından bir şey çıkacak. Ah bak buraya yazıyorum, Asuman dedi dersin.
Tamam Asuman ya. Eski sevgilisi olabilir. Ama sonuçta 7 sene önceki mevzu. Çoktan geçmiş gitmiş. Eskide kalmış.
Vallahi ablacığım bitmiş mi, gitmiş mi orasını göreceğiz artık.
Asumancığım. Yani kızın bütün iş hayatı İzmir'de. Şişirme adam, İzmir'e geri dönecek zaten. Ayrıca dönmese ne olur?
Ay tamam canım. Yani ben bildiğimi söyleyeyim de sonrasını sen bilirsin.
Ay abla, ben buldum bu kızın hesabını, Pelin'in. Ama gizli hesap, takipçiye göndereyim mi?
Ya ne yapıyorsun sen, saçmalama. Sakın öyle bir şey yapma. Kız doğum gününe geldi gidiyor. Zaten yapılacak bir ton işimiz var, onlara bakalım. Hatta siz bana bir şey söyleyecektiniz. Sen ne söyleyecektiniz?
Bizim anlatacağımız şey aslında o kadar önemsiz ki ben unuttum bile, değil mi Fatoş?
Önemsiz. Vallahi Asumancığım hiç kusura bakma. Ben her zaman olduğu gibi Nazlı'dan tarafım yani. O yüzden de gerçekleri sere serpe ortaya dökmek durumundayım.
Ne oluyor Fatoş, ne gerçeği?
Asuman okul taksitlerini yatırmamış, çatır çatır yemiş. Bugün eve haciz geldi.
Ne? Asuman.
Ben şöyle izah edebilirim.
Asuman! Asuman gel buraya. Gel buraya, sen sağlam bize hak ettin. Gel buraya Asuman. Kaçamazsın sonunda. Sonunda kaçamazsın Asuman.
Ay ne yapıyorsunuz kız aya?
Asuman! Asuman! Nedir benim senden çektiğim nedir?
Ben her şeyi anlatabilirim.
Nedir? Ha?
Gerçekten düşündüğün gibi hiç değil.
Ha? Nedir?
Hiç.
Nedir?
Bırakın kız, ne yapıyorsunuz bunu restoranın ortasında insanlar gelecek şimdi. Saçma, ne yapıyorsun ki şu an? Abla Allah'ın adını verdim. Ne olur durur musun şu an ya?
Rahat dur, keseceğim saçını. Ha? Bu borç kaç para Fatoş'cum? Sus!
5000 civarı bir şey.
Ne?
5000 mi? Adam dedi ya 9748 lira 42 kuruş.
Ay Fatoş bana bir şeyler oluyor.
Ey Fatoş, sen niye böyle tepemizde hesap makinesi gibi söylüyorsun her şeyi? Ya ben alışır alışır söylüyordum ablama.
Asuman! Asuman birinin sana alışması mümkün mü ablacığım? Mümkün mü? İnsanın aklının yerinde olmaması lazım sana alışması için. Rahat dur. Rahat dur, keserim saçını.
Nasıl alışacaksın yani Nazlıcığım ya? Evine haciz getirdi. Direnme kız.
Fatoş, sence kaç para verirler bu saçlara?
Vallahi ben pek bir para vermem ama ihtiyacı olan bir insan bir 100 lira falan verir herhalde.
Rahat dur. Para etmez. Acaba saçla birlikte biraz deriden de mi götürsek? Ne dersin Fatoş? Evden bir şey götürdüler mi?
Ay yok, hiç değerli bir şey olmadığı için hiçbir şey alamadılar. Bir ara rükişime göz diktiler. Alamazsınız dedim, önlerine geçtim.
Asumancığım sonunu hızlandırıyorsun şu an. Sonunu hızlandırıyorsun. İyi yapmışsın. Tamam güzel. Sakin sakin düşünelim. İyi tarafından bakalım Fatoş. Evden bir şey götürmemişler en azından. Çok şükür. Oturup düşünelim. Bu borcu nasıl ödeyeceğiz? Değil mi Asuman, değil mi?
Benim o konuda bir fikrim var. Hemen izah edeyim ben o fikrimi.
Sus. Sus!
Ben çalışıp ödeyebilirim borcumu. Sen Allah aşkına o bıçağı indir, şeytan metan dolduracak şimdi ya.
Fikri varmış, duydun mu Fatoş? Borcu ödeyecekmiş. Nasıl ödeyeceksin acaba? Nasıl he? Geri ödeme planı mı çıkardın? Kıyafetlerini mi satacaksın?
Şöyle ki çalışıp ödeyeceğim bunu yani mesela geceleri ekstraya falan çıkıp halledebilirim yani.
Ekstra derken?
Sahne alacak herhalde, değil mi Asuman?
Hiç öyle bir şey değil. Böyle ne bileyim organizasyonlarda falan çalışırım, davetlerde garsonluk falan yaparım. Çok çok gerildim. Daha iyi anlatabilirim kendimi aslında.
İstemez Asumancığım. Otur oturduğun yerde senin hayatın bundan sonra bu restorandan ibaret, duydun mu? Burada çalışacaksın. En azından gözümün önünde olur. Bak gözümün önünde ol. Sus! Rahat dur. Rahat dur Asuman, yolarım o saçlarını. Gözümün önünde olduğundan beri maddi hasarımız pek yok. Bunlar hep eski mevzular. Ama bence yine de saçlarını keselim. Ne dersin Fatoş? Olur.
Sesini.
Yemek yiyecektik.
Hoş geldiniz.
Merhaba, buyurun buyurun, afiyet olsun.
Aa, Manamicim müşterilerimizi alsana içeri.
Ararım böyle.
Ay şöyle buyurun, buyurun oturun.
Kıpırdama, kıpırdama parçalarım seni.
Allah'ım.